İsmail Özdemir geliyor. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Buyurun. Sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle merhabalar. Ben İsmail Özdemir, 31 yaşındayım.
Merhaba.
Samsun Alaçam Zeytinköy'ündenim. İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde tekniker olarak görev yapmaktayım. 11 yıldır bu görevimi layıkıyla sürdürmeye gayret ediyorum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Ali Kerem ve İsmail Asaf adında iki tane oğlum var.
Maşallah.
Onları çok seviyorum. Annem Hadiye Özdemir ve eşim Ayfer Özdemir'i de çok sevdiğimi buradan belirtmek istiyorum ayrıca. <laughs>
<laughs> Evet. Hem anne hem eş bir arada söylediniz. Güzel. Başka?
Aktif bir çalışma hayatım var. Ayrıca sürücü kurslarında direksiyon, trafik, ilk yardım ve motor derslerine de giriyorum.
Siz ne okudunuz?
Ben ön lisans otobüs şoförlüğü kaptanlık bölümüyle öğrenim hayatıma başladım.
Aa, enteresan.
Evet, bu bölümü karşıdaki kişiye söylediğim zaman genellikle duymadığını söylüyorlar ama bu bölüm 97'den beri aktif olan bir bölüm. Bir de ben bu bölümü severek okudum. Benim çocukluğumdan beri otobüslere karşı aşırı bir ilgim var, aşırı bir hastalığım var diyeyim.
Otobüslere.
Evet, otobüsleri çok seviyorum. Yani bu bölümü ben hani öyle puanım tuttuğu için değil, bilerek, isteyerek ve takip ederek bu bölüme girdim ve
Ya nasıl bir sevgi bu?
bu otobüsten çıkan o pıs pıs sesi beni böyle benden alıyor. Yani böyle <laughs> beni bitiriyor. Yani çok hoşuma gidiyor. O rotarder sesi mesela uzun yolda giderken ben otobüste böyle yolcu olarak seyahat ediyorsam bana ninni gibi geliyor. Böyle bayılıyorum.
Peki sırf sesini dinlemek için bindiğiniz oldu mu otobüs?
Oluyor. Ben eğer ki yolculuk tercihi yapacaksam uçaktan ve trenden önce otobüs tercihim olur. Özellikle de 3 numaraya binerim. Şoförü de takip ederim. Ne yapıyor? Hani onu gözlerim. Ya biraz böyle <laughs> absürt olacak ama hani böyle bir yerde birisi bayıldığı zaman açılın ben doktorum diyorlar ya. Ben de böyle bir şey olduğu zaman diyorum ki açılın ben şoförüm falan deyip böyle <laughs> geçerim diye böyle bir <laughs> evet yani öyle <laughs> bekliyorum.
Hatta bekliyor musunuz bir şey olsa? Küçükken otobüsleriniz var mıydı? Onları böyle sıralar mıydınız?
Ya ben ya şimdi biraz böyle dramatik mi olacak bilmiyorum ama ben şimdi hani köyde büyüdüm. Öyle fazla oyuncağım olmadı maalesef. Ama otobüslere karşı hep bir ilgi duydum. Hep benim ilgimi çekti, hala da çekiyor.
Ha. Peki büyük ödülü kazanırsanız
Otobüs alacağım kesinlikle.
alacak mısınız?
Kesinlikle. Eğer ben 500 bin lira alarak buradan ayrılırsam kesinlikle alacağım şey otobüsten başka bir şey değildir.
Ne yapacaksınız ya otobüs? İşletecek misiniz?
Ya hayır, onu ben her gün kapıda dursa yıkasam, onunla böyle 3-5 tur atsam benim için yani en güzel terapi.
Şu erkeklerin de <laughs> araba merakı, hani sizin de otobüs merakınız İsmail Bey. Peki ilginç. O zaman umut edelim ki 6. üçlemeye kadar gelin ve inşallah büyük ödülü kazanın.
İnşallah.
Sizi acaba otobüs sahibi yapabilecek miyiz?
Hayırlısı. İnşallah.
Hadi bakalım. <laughs> İyi şanslar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İsmail Özdemir için 3'te 3 futbol başlıyor. Futbolda sıkça kullanılan bir tabire göre iyi orta hangisini getirir? A. Taç getirir. B. Gol getirir. C. Penaltı getirir.
B gol getirir demek istiyorum ve de onaylıyorum.
Bakalım. İkinci soru. Futbol müsabakalarında yedek oyuncuların ve teknik ekibin bulunduğu kimi zaman neşeli olaylara sahne olan alana ne ad verilir? A. Kulübe, B. Kabin, C. Çardak.
A kulübe onaylıyorum.
Bakalım. Üçlemenin üçüncü sorusu.
Tamam.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin futbol topuna benzer logosunun üzerinde hangi şekiller yer alır? A. Formalar, B. Halkalar, C. Yıldızlar.
Burada Hikmet Hocam'dan yardım almak istiyorum.
Buyurun alınız.
Hikmet Hocam, merhaba.
Evet, merhaba, merhaba.
Hikmet Hocam, sizi Samsunspor'a bekledik. Gelmediniz. <laughs>
Ne diyorsun İsmail? Samsunspor bu sene çıkar mı?
Hocam ben kesinlikle çıkacağımıza inanıyorum. O yönde de umudumuz var. Samsunspor'u her zaman her yerde destekliyoruz hocam.
Evet,
İnşallah bir gün de sizi Samsunspor'umuzun başında görmek isteriz hocam ilerleyen zamanlarda.
İnşallah. Ben de Samsunspor'un bu sene çıkacağına inanıyorum ve başarılar diliyorum. Evet, soruyu okudun değil mi İsmail?
Evet hocam.
O zaman senin için halkaları B şıkkını alalım.
Evet, eledi hoca onu. Formalar mı, yıldızlar mı? Böyle jenerikte de çıkar.
C yıldızlar diyorum, onaylıyorum.
Onaylıyor musunuz? Bakalım.
Böyle heyecanlanabileceğim aklıma gelmemiş.
3'te 3 yaptınız, 1000 lira kazandınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
5000 lira için soruyorum. Tamam mı, devam mı?
Devam diyorum.
Devam, güzel. Devam cevabıyla ben de 5000 liralık üçlemeyi başlatıyorum. İlk sorunuzu okuyorum.
Ünlü futbolcu Hami Mandıralı hangi futbol takımı tarihinin en golcü oyuncusu olmuştur? A. Trabzonspor, B. Beşiktaş, C. Fenerbahçe.
Hami Mandıralı'yı takip ediyorum. Sevdiğim de bir futbolcudur. A. Trabzonspor diyorum ve de onaylıyorum.
Bakalım. Şimdi üçlemenin ikinci sorusunu okuyorum. Tanju Çolak Türkiye 1. Futbol Ligi 1987-1988 sezonunda Galatasaray formasıyla attığı 39 golle Avrupa'da hangi ödülün sahibi olmuştur? A. Altın Top, B. Altın Ayakkabı, C. Altın Forma.
Tanju Çolak da Samsun'umuzun yetiştirdiği değerlerden birisidir. Samsunspor'umuzda da gol kralı olmuştur. B. Altın ayakkabı diyorum ve de onaylıyorum.
Bakalım. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Üçlemenin üçüncü sorusuna geldik ama geçmeden önce siz futbol tarihine meraklısınız eminim sevgili seyircilerimiz arasında da bu sergiye heyecanlanacak olanlar vardır.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde sergi salonunda Türk futbol tarihi sergisi açıldı.
Ha,
Şut ve gol. Evet.
ben de İstanbul'da buraya gelmişken Ankara'ya, oraya gidip görmeyi ve incelemeyi çok isterim açıkçası.
Tabii mutlaka gidin çünkü 1890'lara kadar uzanan bir belge var. Ayrıca orada Galatasaray'ın UEFA Kupası ve Süper Kupa, aynı zamanda ampute milli takımımızın da kaldırdığı Dünya Kupası var. Ya çok hoşunuza gidecek. Nisan 2023'e kadar sergi devam ediyor. Bunu da söyleyeyim size. Mutlaka gidin, görün diyoruz sevgili seyircilerimize de. Dönelim mi sorulara?
Dönelim, buyurun.
Tamam. İkinci üçlemenin üçüncü sorusunu okuyorum. 2006 FIFA Dünya Kupası'nda Almanya Nürnberg'de oynanan Portekiz-Hollanda maçı gösterilen kart sayısı sebebiyle hangi adla bilinir? A. Nürnberg Muharebesi, B. Kartların Zaferi, C. Yüzyılın Oyunu.
Ben açıkçası Nürnberg Muharebesi olarak hatırlıyorum ama yine de Hikmet Hocam'ın da fikrini almak istiyorum.
Evet, hocamıza dönelim ki garanti olsun. Ne dersiniz hocam?
Vallahi biz de kartların zaferini B şıkkını eleyelim. İsmail'e yardımcı olalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler hocam.
Ne yapıyorsunuz şimdi İsmail Bey? Hangi şıkkı seçiyorsunuz?
A. Nürnberg Muharebesi diyorum ve de onaylıyorum.
Bakalım.
Evet, ikinci üçlemede tamamlandı. 5.000 lira sizin. 15.000 lira için soruyorum. Tamam mı, devam mı?
Devam diyorum.
Devam. Devam, daha yol uzun, otobüs alacağız. Ha?
İnşallah.
Üçlemeniz başlıyor. İlk soru geliyor.
Buyurun lütfen.
Metin Oktay kendi jübile maçında hangi futbolcuyla formasını değiştirerek bir süre kendi takımına karşı oynamıştır? A. Lefter Küçükandonyadis, B. Can Bartu, C. Cemil Turan.
Ya bu konu hakkında bir şeyler okuduğumu hatırlıyorum. Ama şu an hafızam beni yanıltır mı bilmiyorum. O yüzden tekrar ben Hikmet Hocama dönmek istiyorum.
Peki hafızanızda ne canlandı?
Lefter Küçük Anyodines canlandı.
Gibi geldi ama diyorsunuz emin değilim.
Evet.
Tamam. O zaman Hikmet hocamız yardımcı olacaktır eminim. Ne dersiniz hocam?
Vallahi İsmail, şimdiye kadar otobüsün direksiyonuna oturdun, bastın gaza gidiyorsun.
Evet hocam.
<laughs>
Yani biliyorsun Mourinho'ya söylemişlerdi, otobüsü kalenin önüne çekmedin. Dolayısıyla buradaki cevapta da ben A şıkkını, Lefter şıkkını eleyerek sana bir ara pası veriyorum.
Ara pası veriyorum, sen de golünü at diyor hoca. Şimdi Lefter diyecektiniz zaten, orada iş bitecekti.
Şu an Can Bartu'ya yakınım. B. Can Bartu diyorum ve de onaylıyorum.
Bakalım. 15.000'e kaldı iki soru. Üçlemenin ikinci sorusu.
Erken kullandık Hikmet Hocam'ı.
Ama gidiyordunuz, iyi yaptınız, çok iyi yaptınız.
Evet gidiyordum. Evet iyi oldu. İyi oldu evet.
Evet. Belki bu bildiğiniz yerden gelecek.
İnşallah.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde en çok kupa kazananlar hangi ülkenin takımlarıdır? A. İspanya, B. Hollanda, C. İngiltere.
C İngiltere diyorum ve de onaylıyorum.
Bakalım. Ay, o kadar da hızlı bir şekilde emin olarak cevap verdiniz.
Ve de gidiyorum.
Ve de gidiyorsunuz. Evet, evet. İsmail Bey, teşekkür ederiz. Renk kattınız. Aslında güzel de yarışıyordunuz ama kısmet. Çok teşekkür ederiz 3'te 3'e katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Çok memnun oldum. Çok sağ olun.